Herkese merhaba, ben Olcay Çelik. Bu videoda Power B I masa üstünde veri modellerken kullandığım üç harika özellikten bahsedeceğim. Hadi hazırsanız başlayalım. İş dünyasına yönelik olarak veriye dayalı raporlama ve analizler yaptığımız Power B I Eğitimleri T V'ye hoş geldiniz. Eğer kanalı ilk kez izliyorsanız her hafta güncellenen videolardan haberdar olmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Evet, Power B I'de en sevdiğim alanlardan biri tabii ki veri modelleme kısmı. Veri modeli dizayn ederken işlerin düzenli görünmesini tercih ederim. Ayrıca yapacağım işleri en hızlı ve en kolay şekilde yapmanın yolunu ararım. Power B I'deki veri modelleme kısmı ihtiyacım olan neredeyse tüm özelliklere sahip. Microsoft gerçekten modelleme deneyimini sezgisel hale getirmiş diyebilirim. Bu yüzden veri modelleme kısmını gerçekten çok beğeniyorum. Evet, birazdan veri modellerken en çok kullandığım üç özellikten bahsedeceğim. En sevdiğim özellik ölçüleri gruplama özelliği. Size tavsiyem videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü videonun sonuna doğru ölçüleri veri modelleme alanından nasıl gruplayacağımızı göstereceğim. Evet, gelin ilk özellikten başlayalım. İlk özellik veri modelleme yaparken kullandığım farklı görünüm ekleme özelliği. Diyelim ki birden fazla veri yani işlem tablonuz var. Bu yüzden modeliniz karışık görünebilir. Farklı görünümler sayesinde karmaşık görünümünüzü küçük parçalara bölebilir ve görünümünüzün daha efektif olmasını sağlayabilirsiniz. Evet, bunu veri modelleme kısmından yapabilirsiniz. Hadi gelin bu özelliği hep birlikte görelim. Şimdi modelleme görünümüne geçelim. Evet, şu anda veri modelleme görünümüne bakıyoruz. Modelde iki veri tablosu var. Şimdi farklı görünümler oluşturmaktan neyi kastediyorum açıklayayım. Bazen sadece veri tabloları ile ilgili tabloları görmek isteyebiliriz. Şu anda mevcut görünümde modelde bir sürü farklı tablo var. Dolayısıyla bunlar gözümüze karmaşık gelebilir. Bu kısımdan yeni görünüm oluşturabiliriz. Bu görünüme yeni bir isim verebilirsiniz. Mesela buna satışlar diyebiliriz. Ardından alanlar kısmından satış tablosunun modelleme kısmını sürükleyip bırakalım. Şimdi eklediğimiz tabloya sağ tıklayalım ve ilişkili olan tabloları ekle seçeneğine basalım. Evet, işte oldu. Satışla alakalı tüm tabloları bu şekilde görebilirsiniz. Hadi gelin diğer işlem tablosu için de aynı işlemleri yapalım. Yeni bir görünüm daha ekleyelim. Bu sefer bunun adı iadeler olsun. Şimdi alanlar görünümünden iadeler tablosunu sürükleyip model kısmına bırakalım. Ardından satışlarda yaptığımızın aynısını yapalım. Harika, işte oldu. Evet, şu anda modelimde farklı görünümlere sahibiz. Artık DAX formülleri yazmadan önce sadece bu tablolara ve ilgili boyutlarına odaklanabilirim. Merak etmeyin, modeli bozmadık.
Her şey çalışıyor. Yalnızca bazı spesifik tablolara odaklanmak için kendime başka görünümler oluşturdum. Evet, sırada iki numara var. Birden fazla sütunun üzerine gizleme yapmak veya sütunların yanındaki toplam işareti olan sigma simgesini kapatmak istediğimde yahut sütunlar üzerinde biçimlendirme yaptığımda bu özelliği severek kullanıyorum. Eğer normal rapor kısmını veya veri görünüm kısmını kullanırsanız az önce söylediklerimin tümünü tek tek yapmak durumundasınız. Ancak model görünümünü kullanırsanız aynı anda birçoğu birlikte yapabilirsiniz. Hadi gelin ikinci özelliği hep birlikte uygulayalım. Şu anda rapor görünümündeyiz. Şimdi satış tablosunu genişletelim. Burada birçok birinci anahtar ve yabancı anahtarlar var. Dikkat ederseniz hepsi toplam almaya ayarlı durumda. Ancak bunlar bizim için ilişki kurarken kullandığımız anahtarlar. Şimdi bu toplanabilir olmayı kapatmak istersek bunun için buradaki anahtara tıklayıp sütun ayarlarına gitmemiz gerekir. Ardından bu kısımdan toplanabilir durumunu kapatabilirim. Ve diğer sütunlar için aynılarını tekrar tekrar uygulamam gerekir. Bu gerçekten zaman alan bir iş. Şimdi gelin model görünümüne geçelim. Ardından satışlar tablosuna gelelim. Mesela bölge anahtarına tıklayalım ve ardından klavyeden Shift tuşuna basalım. Shift basılı durumdayken başka bir sütuna daha tıklayalım. Ve birden fazla seçim yapmak için Shift basılı durumdayken bu sütuna da tıklayalım. Bu şekilde belirli bir alanda birden fazla seçim yapabiliriz. Diğer yandan bölge anahtarına tıklayıp ardından kontrol tuşuna basarsam sadece istediğim sütunları seçebilirim. Şimdi mesela buradaki üç farklı sütunu seçelim. Artık toplanabilir durumunu kapatabilirim. Bunun için özelliklerden gelişmiş ayarlarını genişletelim. Ardından buradaki özetleme ölçütü kısmından bunu kapatabiliriz. Gelin şimdi rapor görünümüne geçelim. Dikkat edecek olursanız artık özetleme ölçütü yani sigma simgesi az önce seçtiğim alanlar için görünmüyor. Birden fazla öğe için aynı anda varsayılan özetleme ölçütünü kapattık. Bu özellik gerçekten harika. Bunu yapmak son derece kolay ve hızlı. Artık birden çok sütun için değişiklik yapmak istiyorsanız bunu teker teker uğraşmadan yapabilirsiniz. Aynı anda birden fazla sütun seçebilir ve biçimini değiştirebilir. Klasörlere koyabilir, istediğinizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu çok kolay. Evet, şimdiye kadar yaptıklarımızı tekrarlayalım. İlk özellik modelleme kısmından birden fazla görünüm oluşturmaydı. İkinci özellik ise çoklu seçim yapmaktı. Bu özelliği kullanarak aynı anda birden fazla şey yapabilirsiniz. Evet, sırada üçüncü özelliğimiz var. Üçüncü özellik klasör kavramı. Ben bu klasörleri çok seviyorum. Veri tabloları ve arama tabloları üzerinde ne kadar çok iş yaparsam yapayım, bazen bir sürü ölçüler oluşturduğumu fark ediyorum. Ve bu sütunları ya da ölçüleri klasörlere koyma ihtiyacı duyuyorum.
Evet, veri modelinde gruplama yapmak için klasörleri kullanabilirsiniz. Ölçü tablosu oluşturduktan sonra isterseniz ölçüleri birden fazla ölçü tablosu oluşturmak yerine tek bir ölçü tablosu içerisinde farklı klasörlere koyabilirsiniz. Evet, üçüncü özellikten de bahsettik. Hadi gelin bir kez daha veri modeli görünümüne geçelim. Satış tablosunda göreceğiniz üzere iki tane ölçü oluşturdum. Ve ayrıca birçok sütun olduğunu da sanırım görmüşsünüzdür. İlk olarak bu iki ölçü haricindeki tüm diğer sütunları gizleyelim. Gelin bir sütuna tıklayalım ve kontrole basılı tutarak diğer tüm sütunları seçelim. Özelliklerden genel ayarlara gidelim. Ve buradaki gizli seçeneğine tıklayalım. Evet, işte oldu. Tüm sütunları gizledik. Şimdi rapor görünümüne geçebiliriz. Ardından satış tablosu alanına gidelim. Gördüğünüz üzere artık burada sadece ölçüleri görüyoruz. Artık bu ölçüleri klasörlere koyabiliriz. Hatta ardından isterseniz alt klasörlerde oluşturabilirsiniz. Mesela miktar için bir alt klasör, ayrıca satış için başka bir alt klasör oluşturabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bir düşünelim. Bunu yapmak için gelin tekrar modelleme görünümüne geçelim. Satış tablosuna gidelim. Ardından miktarı ve satış ölçülerini seçelim. Genel ayarlar kısmından buradaki klasörde göster kısmına gelip klasör ismini yazalım. İstediğiniz bir ismi yazabilirsiniz. Şimdi tekrar rapor görünümüne gidelim. Artık ölçülerin her ikisi de ölçüler klasöründe. Evet, devam edelim. Ve toplam miktarı bir alt klasöre, yani miktarlar klasörüne, ayrıca satışları ise başka bir alt klasöre, satışlar klasörüne koyalım. Ne dersiniz? Şimdi model görünümüne tekrar dönelim ve miktarlara gidelim ve tıklayalım. Sonra klasörde göster kısmına gidip ölçüler önüne eğik çizgi koyalım ve miktarlar yazalım. Ardından aynısını satış ölçüsü için de yapalım. Ölçüye tıklayalım ve bu kısımdan eğik çizgi yapıp satışlar diyelim. Evet, işte oldu. Ölçüler klasöründe alt klasörler oluşturdum. Rapor görünümüne geçecek olursak satış tablosundaki ölçülerimin klasör içerisinde olduğunu görebilirim. Şimdi bu klasörü genişletirsem alt klasörlerin oluştuğunu ve ayrıca miktar ve satış ölçülerimin ilgili alt klasörler içerisinde yer aldığını görebilirsiniz. Evet, bu videoda veri modellerken kullandığım üç pratik özellikten bahsettik. Artık veri modeli görünümünde farklı görünümler oluşturabilir ve istediğiniz tablolara odaklanabilirsiniz. Ayrıca tablolardan sütunları hızlıca gizleyebilir ve istediğiniz ölçüleri ya da sütunları gruplayabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Veri modelleme yaparken bu özellikleri kullanıyor musunuz? Eğer kullanmıyorsanız size tavsiyem hız kazanmak için bunları uygulamanız. Eğer nasıl yapacağınız konusunda sorularınız varsa aşağıdaki yorumlardan sohbet edebiliriz. Power B I Eğitimleri T V kanalını ilk kez ziyaret ediyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.